İzinsiz şeyler yapıyor. İyi seyirler. Efekan gel oğlum. Tamam geliyorum anne. Değil mi baba? Efendim anne. Bak sana para veriyorum. Git bakkaldan iki tane ekmek al. Ama kendi bir şey almak mı? Of tamam anne. Gidiyorum. Hı. Hı, o A T V bozulmuş. E, neyse. <laughs> e, e, ben poşet almadım. E, neyse elimde tutayım. Poşet yoksa o zaman hemen şuradan gideyim. Hmm. Şu ekmekleri şöyle yere koyayım. Aa, neyse. Şuradakileri gizlice şuraya koyayım. Kimse bakmıyor değil mi? Bakmıyormuş. Şöyle hepsini buraya koyayım. Hı. Bunları da buraya koyacağım. Hı. Kendime ne alsam? Kendime ne alsam? Buldum. Kendime buradan bir şeyler alacağım. Buradan ama. Ah, ah. Buradan bakayım. Hiçbir şey bilemedim. Hmm. Hmm. Beğenmedim. Galiba kırtasiyeye gitmem. Hediyeci amcaya gitmem lazım. <laughs> Şimdi parasını da buraya koyayım. Tamam, ben gidebilirim. Merhaba amca. Ben bunları bir dakika buraya koyacağım. Bakayım kaç geliyor? Yedi mi? Tamam. Alayım da gideyim. Ama bunun ne işi var ya? Basayım şurada. Ay çekil be. Bir kere basabildim. Neyse. Bakayım. Bu ne? Büyükler için bir şey çıktı. Bu ne? Hmm. Şunu ben buradan gizlice, kimse yok değil mi? Ha, bu ne be? Burayı da sömürmüşler. Neyse bakayım bir şeylere böyle. Hmm. Bunu yere koyacağım ne olur? Hmm, hiç beğenmedim. Hiçbir şey olmaz. Hmm. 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 Hiçbir şey beğenmedim. En iyisi ben nereye gideceğimi çok iyi biliyorum. <laughs> Ay ben de gideyim şu çiçekleri sulu vereyim. Tam zamanı. Kimse bakmıyor değil mi? Tamam. Hı. Kimin aldığını bilmeden hemen bir şeyler alıp kaçmam lazım. <laughs> Buradan bunu alacağım. Paket et. Hey, bu kavanozu almam lazım dedi. Çok güzel. Bunu da alacağım. Bunu da alayım. Yok. Bunu alayım. Bunu, bunu. Bundan da alacağım. Bundan da, bundan da. Bundan da, bundan da. Eve gitme zamanı. Hı? Yere düşüyor. Hmm. Buna gerek yok. Ben de hiç sevmem. Hı. Buna gerek var. Hı? Hı. Tamam. Hı hı. Hı. Ha. Eve gitme zamanı. Hı. Bir gün sonra Efekan'ın babası işe gider. Bunları saklamam lazım. Efekan. Efendim anne. Ben banyodayım oğlum. Tamam anne. Ay şuradan kıyafetlerimi bulayım. Hı? Çıkınca herhalde bunu giyerim. Tamam, bunu bunu. Şunları da geri yerine koyayım. Bak sakın bir şeyler karıştırayım deme. Seni döverim. Seni döverim. Özellikle diyorum. Neyse ben banyodayım. Banyodayım. Şöyle şeyi de açayım. Hı. Kıyafetimi de alayım. Hı. Kapıyı da kilitleyeyim. Hı. Tam zamanı. Annem banyoya gittiğine göre bunları saklama vakti. <laughs> Bunları alıp koltuğun altına koyacağım. Ve yarın da arkadaşlarımı davet edeceğim. <laughs> Neyse, ben burayı dağıtmışım. Hemen toplamam lazım. Şunu koyayım. Oh, tamam. Bu oyuncaklarımı sürekli kaybediyorum. Onun için aynı yere koymam, koymamak için ve kaybetmemek için bunları bunun içine koyacağım.
Sığmadı. Neyse, bir tane daha var en azından. Sığıyor gibi. Sığmadı. Neyse, bunu da buraya koyayım. Başka boş kutu yok mu yani? Hı? Varmış. Hemen bunu da koyayım. Koyulmuyor. Hepsi yere düştü. Ben ne yapacağım? Neyse. Annem de zaten bunları ortadan kaldırmak istedi. Ben de kaldırdım. Şuradan şunu alayım. Aa, bütün paralar burada. Zaten hemen bir günlüğüne böyle bir şey yapacağım yani. Onun için bir şey olmaz. Bunu koyayım, bunu koyayım. Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da, bunu da. Bunu da koyayım. Tamam. Şimdi akşam olmasını beklemem lazım. Gündüz olur. Arkadaşları gelir. Efekan oğlum bak ben dışarı çıkıyorum. Arkadaşlarınla teksin, tamam mı? Bir yeri dağıtırsan, dağıtırsan geri topla, toplayan sensin ve arkadaşların. Uf, tamam anne. Hı. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Annesi gider. Efekan peki ne yapacağımızı sorabilir miyim? Çünkü biz burada çok çıkarıyoruz. Merak etmeyin. O iş bende. Sadece bu sadece akşam olmasını bekleyin. E annen? Annem bugün halamlarda kalacak. Bizi tek bıraktı yani. Oo, o zaman çok güzel. Hadi eğlence başlasın o zaman. Wow. Doğru. Arkadaşlar bu vakitte uyumamız lazım. Yoksa annem beni hoş eder. Hadi uyuyalım. Tamam ya. Tamam ben de yatıyorum, Allah Allah. Uyurlar. Uyuduklarına göre iş başıma düştü. İş başa düştü. Bunları alayım, bunu alayım. Hop. Bunu da geri içine koyayım şöyle. Hı. Şöyle, şunları üste koyayım. Koyulmuyormuş. Neyse. Hı. Bunu üç gol oyuncağım var. Ih, neyse şunu alayım, şunu alayım. Oh, çok ağır taşıyamıyorum, götüremiyorum bir de. Neyse, şunu da iki tane şöyle, şunları şuraya koyayım. Bunları da buraya böyle, bunlar burada otursun. Buradakilerin hepsini burada oturtmam lazım.
Şu tren anlamsız oldu. Bunları da buraya koyayım. Bunu da buraya. Bunu da buraya. Bunu da buraya. Tamam. Şunu şuraya koyayım. Bunu buraya. Bunu da buraya. Tamam. Şimdi geldik abur cuburlara. Oh, dur, en sevdiğim oyuncaklarımı koymayı unutmuşum. Buradaymış onlar. Hı, bir de bu. Ay, arabam en arkaya gelmesin. Araba en önemlisi. Şöyle. Heh, tamam. Şunları alayım şöyle şuraya koyayım. Zaten bütün bulduklarımı buraya depoladım artık yani. Yer kalmadı. Slime da oynarız. Şunu da koyayım şuraya. Tamam. Geldim abur cuburlara. Hemen şunları alayım. Şuradan buraya koyayım. Tamam, şimdi onları uyandırayım. <gasps> Durun. Saati de değiştirmem lazım. Hı, tamam. Şunun telefonunu alayım. Tamam, ikisinin telefonunu da aldım. Şuradan şeyi değiştireyim. Tamam, bunu da değiştireyim. Tamam. Artık bunlar da saat bir saat gösterdi gösteriyor. Geri şunu yanına koyayım, bunu da yanına koyayım. Uyanın hadi ya, uyanın, çok yattınız. Ne oluyor ya? Ne? Bir dakika bile olmadı daha. Bakın saate, inanmazsan saate bak. Hı. Oo, cidden de, aa, cidden de çok bir saat, bir buçuk saat geçmiş, geçmiş hatta. Ne? Ne? Hemen ben de bakacağım. Gerçekten de geçmiş, doğru söylüyor. Hepiniz böyle gözlerinizi kapatın. Bakın sizi nereye götüreceğim. Tamam. Tamam. Aç. Burası çok güzel. Oyun, oyuncakları oynadıktan sonra yemekleri yerler. Eşyaları ve oyuncakları toplarlar. Arkadaşlar hadi gelin slime oynayalım. Hmm? Bunu ben slime yapacağım. Öncelikle bakın şuradan kavanozumu alayım. Ay kapattım. Alayım hemen. Önce ben yapacağım. Beni siz izleyeceksiniz. Bunu döküyoruz. Bunu döküyoruz. Ve bunu döküyoruz. Bunu bunu birleştirelim. Du, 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 du. Şimdi sıra sende. Dene. Hmm, bunu bundan yapacağız galiba. Hmm, bir dakika. Hmm, tamam yaptım. Çok kolay. Hmm. Sıra sıra sende. Hadi yap bakalım. Tamam ya, çok basit. Ne bunu bir açayım. Ayın bakın. Size daha güzel sıra. Size daha güzel yaptım. Hı. Bunu da koyayım. Hı.
Kim kime yaptıysa olsun. Ben şeffaf yapmıştım. Sen de bu renk, sen de bu renk. Ama benimki içinde. Tamam al oradan ya. Oy oy ay yüzüm. Ben ilk ben, ben oynayacağım. Aa! O yüzüme geldi. İğrenç. Ben oynamayacağım. Hı. Ne? Ben de bakayım. Hı. O yüzüme geldi benim de. Ne kadar iğrenç olabilir ki? Hı hı hı. Ay bir de bok rengi oldu. Ay bok şekli oldu. Tövbe estağfurullah. Ay, bu çok kötü. Ben hiç beğenmedim. Beğendim de yani ayıp. Biraz ayıp ya. Neyse hadi. Birazdan benim annem gelir. Hadi kapatalım, her şeyi yerine koyalım. Bunu da annemle güzel aldım. Koyayım hemen şunu şöyle. Oo, oo. Ding dong ding ding ding. <gasps> Arkadaşlar annem geldi. Şimdi hemen kapıyı açar. Hemen kıyafetlerinizi giyin. Bizim ikimizin pijaması aynı. Aynı yerden aldık. Hadi yatın, boş verin. Telefonları da buraya koyun. Yüzünüze bunları takın. Çabuk. Uyuduğunuzu sansın. Çabuk çabuk çabuk. Ding dong ding ding ding. Ay ben açacağım galiba. Çıktı. Çabuk çabuk. Ay uyuyorlarmış. Neyse videoyu da ben son sonlandırayım. Abone olup like atmayı unutmayınız. Öptüm öptüm. Görüşürüz. Diğer bölüm ne olsun? Yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü ben karar veremiyorum bile. Öptüm. Bay bay.